Bugün hangi haberlere odaklanacağız? Hafta ortasına geldiğimizde konuşma takviminde devam ederken önem derecesi yüksek verilere haftanın en önemli günlerinden birisine geçiyoruz. Konuşma takvimi olarak Federal Açık Piyasa Komitesi F O M C üyesi Barkin bölgesel Hispanik Ticaret Odaları tarafından düzenlenen çevrimiçi bir etkinlikte F O M C üyesi Bostic Atlanta'da Buckingham Kelly'nin ev sahipliğini düzenlediği bir etkinlikte İngiltere Merkez Bankası Para Politikası üyesi Holland ise Hükümet Endüstrisi tarafından düzenlenen çevrimiçi bir etkinlikte konuşacaktır. Veri seti olarak İngiltere ve Kanada'da büyüme, Almanya'dan işsizlik oranı değişimi, Euro bölgesinden enflasyon, A B D'den ise Chicago Satın Alma Müdürleri Endeksi, askıdaki konut satışları, A D P tarım dışı istihdam değişikliği ve ham petrol stokları sonuçlarına ulaşacağız. Haftanın ortasını değerlendirdiğimizde günlük ve haftalık bültenlerde yer verdiğimiz on finansal varlığın Euro dolar, sterlin dolar, dolar Japon yeni, dolar Türk lirası, ons altın, gümüş, ham petrol, DAX otuz, Nasdaq yüz ve Bitcoin önemli fiyatlanma davranışı oluşturacağı bir gün olarak kaydedilmiştir. Euro dolar günlük analiz. Euro dolar günlük analizimizi incelediğimizde bir on dokuz seksen beş seviyesinin altında kaldığı müddetçe kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak bir on sekiz seksenin kırılması durumunda ise bir on sekiz elli ve bir on sekiz yirmi seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bir on dokuz seksen beş seviyesi üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bir yirmi otuz beş ve bir yirmi yetmiş beş seviyelerine kadar yükselişler izlenebilir. Sterlin dolar günlük analiz. Sterlin dolar günlük analizimizi incelediğimizde bir kırk seviyesinin altında kaldığı müddetçe kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak bir otuz yedi doksanın kırılması durumunda ise bir otuz yedi elli ve bir otuz yedi on seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bir kırk seviyesinin üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bir kırk elli ve bir kırk doksan seviyelerine kadar yükselişler izlenebilir. Dolar Japon yeni günlük analiz. Dolar Japon yeni günlük analizimizi incelediğimizde yükseliş trendinin alt noktası yüz dokuz doksan sekiz ve yüz on on beş bölgesinin üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak trend üst noktası yüz on seksen beşin geçilmesi durumunda ise yüz on bir on bir ve yüz on bir otuz beş seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise yüz dokuz doksan sekiz ve yüz on on beş bölgesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir.
Bu tür bir hareket ile yüz dokuz yetmiş bir ve yüz dokuz elli iki seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir. Dolar Türk Lirası günlük analiz. Dolar Türk Lirası günlük analizimizi incelediğimizde indikatör alt noktası olan sekiz altmış üç yirmi ve sekiz altmış yedi bölgesinin üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak sekiz yetmiş dört ellinin geçilmesi durumunda ise sekiz yetmiş yedi ve sekiz yetmiş dokuz elli seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise sekiz altmış üç yirmi ve sekiz altmış yedi bölgesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile sekiz elli dokuz elli ve sekiz elli beş elli seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Ons altın günlük analiz. Ons altın günlük analizimizi incelediğimizde bin yedi yüz yetmiş üç ve bin yedi yüz seksen iki bölgesinin altında kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak bin yedi yüz elli yedinin kırılması durumunda ise bin yedi yüz kırk dokuz ve bin yedi yüz kırk bir seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise bin yedi yüz yetmiş üç ve bin yedi yüz seksen iki bölgesinin üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile bin yedi yüz doksan ve bin yedi yüz doksan sekiz seviyelerine kadar yükselişler izlenebilir. Gümüş günlük analiz. Gümüş günlük analizimizi incelediğimizde yirmi altı yirmi seviyesinin altında kısa vadeli bir negatif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de yükselişler satış fırsatıdır. Ek olarak yirmi beş altmışın kırılması durumunda ise yirmi beş otuz beş ve yirmi beş seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise yirmi altı yirmi seviyesinin üzerinde dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile yirmi altı kırk altı ve yirmi altı altmış sekiz seviyelerine kadar yükselişler izlenebilir. Ham petrol günlük analiz. Ham petrol günlük analizimizi incelediğimizde trend kontrol noktası yetmiş dört kırk ve yetmiş doksan beş bölgesinin üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak yetmiş üç yirmi beşin geçilmesi durumunda ise yetmiş dört ve yetmiş dört yetmiş beş dolar seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise yetmiş kırk ve yetmiş doksan beş bölgesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile altmış dokuz altmış beş ve altmış sekiz seksen seviyelerine kadar düşüş baskısı izlenebilir. DAX otuz endeksi günlük analiz. DAX otuz endeksi günlük analizimizi incelediğimizde iki yüz periyot üstel hareketli ortalama ile on beş bin dört yüz kırk beş seviyesi üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alım fırsatıdır. Ek olarak son zirve on beş bin yedi yüz doksanı geçilmesi durumunda ise on beş bin sekiz yüz altmış ve on beş bin dokuz yüz yirmi beş seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise on beş bin dört yüz kırk beş seviyesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile on beş bin üç yüz elli ve on beş bin iki yüz yetmiş beş seviyelerine doğru düşüşler izlenebilir.
Nasdaq yüz endeksi günlük analiz. Nasdaq yüz endeksi trend kesişim bölgesi on dört bin dört yüz elli ve on dört bin beş yüz otuz beş bölgesinin üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak on dört bin altı yüz on beşin geçilmesi durumunda ise on dört bin yedi yüz ve on dört bin yedi yüz yetmiş beş seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise on dört bin dört yüz elli ve on dört bin beş yüz otuz beş bölgesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile on dört bin üç yüz otuz beş ve on dört bin iki yüz yirmi beş seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir. Bitcoin günlük analiz. Bitcoin günlük analizimizi incelediğimizde yükseliş trendi alt noktası olan otuz iki bin dört yüz otuz seviyesinin üzerinde kısa vadeli bir pozitif beklenti ön plandadır. Bu sebeple de düşüşler alış fırsatıdır. Ek olarak yükseliş trendinin üst noktası olan otuz yedi bin dört yüzün geçilmesi durumunda ise otuz dokuz bin ve kırk bin altı yüz altmış beş seviyelerine doğru yükselişler izlenebilir. Günlük stratejimizin geçersiz sayılması için ise otuz iki bin dört yüz otuz seviyesinin altında dört saatlik bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmektedir. Bu tür bir hareket ile otuz bin dokuz yüz ve yirmi dokuz bin beş yüz seviyelerine kadar düşüşler izlenebilir.
Ben Fatih Toprak. Fırsatlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Siz de BalansFX'in avantajlı dünyalarından yararlanmak isterseniz açıklama kısmından web sitemize gidip işlemlere başlayabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.